Yemeksizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal guacamole tarifi vereceğim. Meksika mutfağıyla özdeşleşmiş harika bir dip sos tarifi. Avokadonun içinde tokluk hissi barındıran bir madde var. Bu yüzden diyetlerde çokça kullanılır ve önerilir. Ve en çok proteine sahip meyvedir. Sizlere orijinal tarifi verebilmek için Meksika mutfak kanallarında dolaştım ve restorandan arkadaşlarıma sordum. Aşçılık okulunda da yaptığımız bir tarifti. Şimdi tarifimize geçelim. Tarifimi bir adet avokado ile yapacağım. Bunun için yarım kuru soğanı incecik doğradık. Çili biber kullanıyoruz. Acılığına göre miktarı değiştirebilirsiniz. Ben bir adet kullandım. Buruşuk görünüyor çünkü buzlukta saklıyorum. Çok kullanmadığımız için. Biberi de ince ince doğruyoruz. Küçük bir kaseye sığacak kadar maydanoz yıkadım. altı yedi tane nane ekledim. Nane orijinal tarifte yoktu. Ama ben naneyi her şeye yakıştırdığım için buraya da eklemeden geçemedim. Taze otlarımızı da incecik kıyıyoruz. Bir büyük diş sarımsak kullandım. Sarımsağım yüksek aromalı olduğu için bir adet kullandım. Siz iki veya üç diş kullanabilirsiniz. Yarım limon suyumu da sıkıyorum. Ve artık avokadoya geçiyorum. Avokado alırken hemen tüketmeyecekseniz yumuşak bir avokado alın. Avokadomuzu açıyoruz artık. Acaba içi nasıl çıkacak? Merak ediyorum. Bakın avokado çok kolay açılıyor. Bir tur bıçağı etrafını çevirip hafifçe şöyle oynatıyoruz. Aa, tamam. Sorun değil. Biraz şu uçlarından alacağız. Kötü yerlerini ayıracağız. Şimdi avokadomuzu üzmeden çekirdeğini çıkartacağız. Bıçakla hafifçe dokunduruyoruz ve yine hafifçe çeviriyoruz. Kolayca çıkıyor zaten. İçerisinde yine siyah bir nokta. Onu da temizleyeceğiz. Hiç sorun değil. Evet, avokadonun çekirdeğini ne yapalım? Sakın atmayın. Çekirdeği meyvesinden daha faydalıymış. Bunu sonradan öğrendim. Rendeleyip maske yapabilirsiniz. Fırında kurutup çeşni olarak kullanabilirsiniz. Bir parça çekirdek kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Tok tutuyormuş. Şimdi avokadonun içini, yumuşak kısmını çıkartıyoruz. Mucizevi bir meyve avokado. Kabuğunu da çöpe atmıyoruz. Suratımıza kabukla beraber masaj yapıyoruz. Cildi canlandırıyor.
Yarım domates kullanacağım. Domatesin içini çıkartıyoruz sulanma olmasın diye. İncecik dilimledik, doğradık. Şimdi tüm malzemelerimize bakalım. Domates, soğan, çili biber, maydanoz, sarımsak. Tablo harika. Bu videoyu çok keyif alarak hazırladım. Emeği geçen malzemelerime teşekkür ediyorum. Kişniş, limon, biraz ceviz kullandım, orijinalde yok. Zeytinyağı, tuz. Başrol olan avokadomuzu çırpma teliyle eziyoruz. Ama ben bu çırpma telini beğenmedim. Tahta kaşıkla yapacağız. Guacamole sosu ne ile tüketebilirim diyorsanız, Meksika'da mısır cipsiyle tüketiliyor. Ben tost ekmeğinin üzerine sürüp yedim. Et yemeklerin yanında da güzel gider. Birçok şeye uyum sağlayan farklı bir lezzet. Guacamole için avokadomuzu ezdik. Malzemeleri sırasıyla ekliyoruz. Sırasıyla derken hiç fark etmez. Malzemeleri istediğiniz gibi ekleyin. Fakat domatesi en son ekleyin. Çünkü karıştıracağız biz sürekli. Domates ezilip sulanmasın. Avokado alacaksanız ya da aldıysanız mutlaka bu sosu deneyin. Hmm, nefis görünüyor. Bir tutam kişniş ekledim. Tadı iyice zirveye çıkartacak bir baharat. Yarım limon suyu kullandım fakat biraz daha kullanabilirsiniz. Sonradan ekledim çünkü. Ceviz. Orijinal tarifte ceviz yok. Ama ben eklemek istedim. Biraz zeytinyağı koydum. Az koyuyorum çünkü avokado zaten yağlı bir meyve. Tuzumuzu da ekledik. Biraz karabiber de ekledim. Biraz daha karıştırıp guacamole'yi servise hazırlıyoruz. Beni buralara kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tost ekmeğimize sosu sürdük. Süslemek için nane yaprağı ve süs yoncası kullandım. Üzerine beyaz peynir koymak istedim. Bence beyaz peynir koyarak çok iyi bir hareket yaptım. <laughs> Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Durun durun, hemen kapatmayın. Çektiğim fotoğrafları görmenizi istiyorum. Özenle ve ilgiyle hazırladım.